Ee, evet, gördüğünüz gibi şu an Yüksekova'nın içme suyunu sağlayan Dilimli Barajı'nın e, köy içerisinde gelen suların ne kadar kirli olduğunu gösteren bir videoyu çekiyoruz. Ee, sadece suyun kirliliği, kirletilmesinin haricinde e, baraj alanı olan yere köy halkı koyunlarını e, kışın buralarda otlatarak e, kışlık e, yemlerini vererek burada besliyorlar. Aslında bunun e, Yüksekova'da e, içme suyunun ne kadar kirli olduğunu gösteren bir görüntüdür. Gerçekten e, yani bu kabul edilecek bir durum değildir. E, sizin de gördüğünüz gibi şu an aslında şu an e, köylülerin e, koyunlarına ot verdiği yerler e, yazın suyun dolup barajın altında kalan yerlerdir. Yani bütün bu pislikler e, baraj suyuna e, bulaşıyor. Bizim e, isteğimiz yetkililerin bir an evvel barajın bulunduğu yere e, bir şekilde bariyer çekerek ya da tel örgü örerek bu suyun bu kadar daha kirletilmemesi adına bir şeylerin yapılması gerekiyor. E, dileğimiz budur.